Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in yön analizini ve X R P'nin yön analizini hızlıca bir inceleyeceğiz. Altcoin'lerden hala geride olan, bu altcoin boğasında fiyatlanmaya başlamamış olan coin'leri inceleyeceğiz ve daha sonrasında videomuzun asıl konusu olan boğa sezonunda asla yapmamanız gereken hareketler neler, bunları analiz edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim videomuzla ilgili. Arkadaşlar, Bitcoin'in yön analizini açtığımız zaman şu anda tutunmaya çalıştığını görüyoruz. on bir bin altı yüz doksan dolar seviyesinde fiyat ve on bir bin altı yüz seksen üç dolar desteğini kırıyor, geri yukarı çıkıyor. Yani şu anda on iki bin yüz altmış dokuz dolar direnci ve on bir bin altı yüz seksen üç dolar desteği arasında bir tutunma çabası var Bitcoin'in. Hatta saatlik grafikte de baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi o bantta gidip geldiğini görüyoruz. on bir bin altı yüz seksen üç doları direnç yapıp on bin sekiz yüz seksen yedi dolar destek yapabilirse eğer, zaten bu desteği yaptı şeklinde görünüyor şu anda. Gördüğünüz gibi bayağıdır kıramıyor. Bunu yaptı fakat bir üst kademeye kendisini atması gerekiyor Bitcoin'in. Yani on iki bin dolar seviyesini on bir bin altı yüz seksen üç dolar desteğinin üzerinde kalırsak on iki bin dolar bandını geçmemiz söz konusu arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise biraz daha uzun bazlı grafikte bakacak olursak on iki bin yüz altmış dokuz dolardan sonraki seviyemiz ise on iki bin yedi yüz doksan üç ve sonrasındaki direnç noktamız biraz yüksek seviyede artık on üç bin sekiz yüz doksan üç ve buradan on beş bin dolara yol alacağımızı düşünüyorum. Önemli olan on bir bin altı yüz seksen üç dolar fiyatın altına Bitcoin'in şu anda sarkmaması gerekiyor. Bu fiyatın üzerinde kaldığımız süreçte yine ibremiz yukarı yönlü ve Eylül ayının sonuna kadar on beş bin dolara artık daha önceki videolarımızda da söylemiştim sizlere kıracağımızı düşünüyorum. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buradan sonra Bitcoin analizinden sonra X R P'ye hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. X R P'yi açtığım zaman sıfır nokta iki yüz seksen altı sent seviyelerinde destek noktamız var. sıfır nokta üç yüz yirmi sekiz sent seviyelerinde ise direnç noktamız var arkadaşlar. Burayı bir yokladı. sekizinci ayın ikisinde, yani bir hafta öncesinde. Fakat tekrardan bir aşağı yönlü salınım gerçekleşti. X R P'de bu aralıkta akümüle oluyor. Sert bir yukarı doğru hareketini bekliyorum X R P'nin de. Buradan dört saatlik grafiğimizi açtığımız zaman sıfır nokta üç yüz yirmi sekiz sentten sonraki destek noktamız ise sıfır nokta üç yüz yetmiş sent seviyesi. Ve X R P'nin daha sonraki direnç noktası sıfır nokta dört yüz yirmi altı sent arkadaşlar.
Bu dirençleri tek tek kıracağını düşünüyorum X R P'nin. Çünkü fiyatlanmasını hala da istediğimiz seviyede gerçekleştiremedi arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonrasında ise kripto piyasasına bir hızlıca bakalım. Bitcoin hakimiyeti yüzde altmış bire yakın ve bundan dolayı Bitcoin hakimiyetini artıramadığından dolayı yeterli seviyede altcoin'lerde fiyatlanmalar geliyor arkadaşlar. Bitcoin eğer dominans seviyesini artırmaya başlarsa bu sefer altcoin'lerde fiyatlarda biraz frenleme gelecektir ve aşağı yönlü bir hareket gerçekleşecektir. Fakat dominans bu seviyelerde giderse eğer altcoin'leri de beraberinde Bitcoin kendi fiyatıyla beraber sürükleyecektir. Altcoin'lerde çok ciddi fiyat hareketleri gördük bu aralar. Baktığımız zaman Ethereum dört yüz dolar seviyesine yaklaştı. X R P'de dediğim gibi beklenen hareketini hala gerçekleştiremedi. Arkadaşlar şuradan hepiniz şimdi dolar olarak inceleyin diyorsunuz fakat dediğim gibi yani siz dolara çevirebilirsiniz. Türk parası olarak benim bakmam gerekiyor çünkü fiyatlar ezberimde o şekilde. Biraz fiyatlarını bildiğimden dolayı o şekilde veriyorum. Fakat dolar şeklindeki fiyatlarını ezberleyeceğim en yakın zamanda arkadaşlar. Bunun üstüne de çok talep var. Arkadaşlar baktığımız zaman X R P iki nokta on üç T L seviyelerinde, üç buçuk T L seviyelerinde beklediğimi söylemiştim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve Chainlink dün şaşırtıcı bir hareket yaptı. yüz T L seviyelerine birden sıçrayış gerçekleştirdi. Arkadaşlar Chainlink, Maker ve Avalanche, Compound gibi coinler DeFi projelerinin başını çeken coinler. Bunları hiçbir zaman unutmayın. Bu coinlerdeki hareketler hiçbir zaman sürpriz olmaması gerekiyor. Çünkü ciddi miktarda kilitlenen para var bunların sisteminde, DeFi sistemlerinde. Diğer DeFi coinler de yavaş yavaş hareketleniyorlar bunların arkasından. Chainlink'te ciddi bir fiyat hareketi gördük demiştik. Cardano'da on sekiz Ağustos'ta staking ödüllerinin başlayacağını söylemiştim. bir nokta sıfır altı T L seviyelerinde. Bir de hareketlenmesi hala da gelmediğini düşündüğüm coinlerden birisi E O S'tu. Bunları şimdi az ön-, az sonra inceleyeceğiz arkadaşlar. Tezos yirmi beş T L seviyelerinde. Tezos'ta ciddi seviyede fiyatlanabilecek coinlerden birisi, potansiyeli var. Arkadaşlar baktığımız zaman diğer coinlerden ciddi seviyelerde fiyatlanan Band Protokol yarın pazartesi günü yani Coinbase borsasında listeye giriyor. Bundan sonrasında fiyatında bir düzeltme gelebilir. O yüzden temkinli olun arkadaşlar. Şu anda yüksek fiyatlarda, hatta zirve seviyelerinde diyebilirim. Band Protokol'de özellikle yarına dikkat edin arkadaşlar. Salı günü fiyatta bir düzeltme gelme ihtimali var. Zilliqa yine videolarımızda birçok defa bahsettiğim bir coin'de sıfır nokta yirmi T L seviyelerine yaklaştı. sıfır nokta sıfır yirmi T L seviyelerindeydi biz videolarımızı aldığımızda. Yani yaklaşık on katı bir artış gerçekleştiriyor. Hedera Hashgraph'ta yine dün ciddi bir artış geldi. Arkadaşlar Ampleforth'la ilgili az sonra bir analiz yapacağım sizlere. Ve baktığımız zaman diğer altcoin'lerden de şu anda Swipe söylemiştim sizlere. Swipe'ın airdrop olayı iptal oldu. Fakat fiyatlanmaya yine devam ediyor Binance'tan dolayı. Neyse.
Mastercard ve Visa'nın projelerini üstesinden gelebilecek coinlerden bir tanesi. Arkadaşlar baktığımız zaman daha önceki videolarımızda yine vermiştim size Decentrand Mana Coin yüzde kırk ikilik bir artış gerçekleştirdi. İlk yüze girişini yaptı tekrardan. Raven Coin'de de hala beklenen fiyat gerçekleşmesi olmadı arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Terra'yı bahsetmiştim. Terra'da yüzde sekizlik bir artış geldi. Balancer Binance listelemesinden sonra yüz elli T L seviyelerine çıktı. seksen T L seviyelerinden. Ve şöyle hızlıca bakacak olduğumuz zaman Blockstack projesini yine söylemiştim. Yasalara uygun olması, S E C onayının olması Coinbase'de listeye sokabilir Blockstack'i ve bir T L seviyelerinden bir yirmi beş T L seviyelerinden bir yetmiş bir T L seviyelerine sıçrayış gerçekleştirdi Blockstack'te. Arkadaşlar baktığım zaman da şu anda diğer coinlerde Matic ile ilgili yine çok analiz isteyen arkadaşlarımız var. Bu coinlerin biraz daha fiyatlanma yapmasını bekliyorum işin açığı analize sokmak için. Arkadaşlar hızlıca E O S'a gelelim. E O S'ta da bir fiyatlanma bekliyorum demiştim. E O S biraz geri planda kaldı. Ethereum DeFi projelerinden dolayı yukarı doğru attı. Ethereum'a benzer bir proje biliyorsunuz, rakip bir proje E O S. Fakat E O S geri planda kaldı. yirmi iki T L seviyelerinde. E O S'tan da bir fiyatlanma bekliyorum arkadaşlar bunun üzerine artık. Baktığımız zaman Ethereum Classic hala elli T L seviyelerinde. Ethereum'u yakalayamadı Ethereum'daki artış oranını. Ethereum Classic'te de yakın zamanda bir hareket görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar Ampleforth Coin. Ampleforth Coin de bir DeFi projesi. Fakat bu coin'de özellikle dikkat etmenizi istediğim nokta Ampleforth'ta arza göre coin ayarlaması var arkadaşlar. Şu şekilde de sizlere göstermek istiyorum. Her gün saat gece beşte Türkiye saatiyle bir coin ayarlaması yapılıyor. Mesela elinizde diyelim ki bin Ampleforth tutuyorsunuz. bin Ampleforth coin tutuyorsunuz. Eğer fiyat o gün aşağı yönlü düştüyse piyasadan coin'in bir miktarını siliyorlar. Yani gördüğünüz gibi next rebase yazıyor. on dört saat diyor. Oracle fiyatı sıfır nokta altmış beş, hedef fiyat bir dolar diyor. Bu fiyata dengeleyebilmek için sizin elinizdeki bin coin'in mesela yüz tanesini silerek çıkarıyorlar sistemden ve sizin elinizde coin dokuz yüz adete düşüyor. Eğer fiyat artışı olursa da piyasaya tekrar coin sürüyorlar. Üzerine coin veriyorlar coin'inizin. Fakat düşüş devam ettiği süreçte elinizdeki coin'i sile sile giderse elinizdeki sermayenizi eritmiş oluyor. Bu yüzden Ampleforth'tan uzak durmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde tehlikeli bir coin yani. Bunu da yeni inceleme yaptıktan sonra ortaya çıktı Ampleforth'un. Bir diğer DeFi projesi sizlere Melon'u söylemiştim. Melon'da ciddi fiyatlanma geldi arkadaşlar. yüzde yüz neredeyse fiyatlanma yaptı. iki yüz yedi T L seviyelerinde şu anda. Adetinin az olması çok önemli demiştim. bir milyon iki yüz elli bin adet olması gerçekten bu projeyi uçurdu.
Şu anda hala daha benim şahsi fikrime göre bir milyon iki yüz elli bin adet olan bir coin iki yüz yedi T L gerçekten çok ucuz. En az bin T L seviyelerinde olması gerekiyor bunun fiyat olarak. Birkaç tane daha büyük borsaya girerlerse eğer gerçekten fiyatlanacaktır. Kraken ve Bitfinex gibi büyük borsalarda varlar. Fakat Binance, Coinbase, Bittrex gibi borsalara da giriş yapabilirlerse fiyatlanmasını ciddi seviyede artıracaktır. Bir diğer coinlerden dün dikkatimi çeken bir coin, bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Nektar Coin yine bir DeFi projesi, iki yüz altmış dördüncü sırada bir nokta elli üç T L seviyesinde ve dolaşımdaki arzı yüz elli sekiz milyon adet, toplam arzı da altı yüz on sekiz milyon adet olacak. Bu coin'in de projesini inceledim ve Bitfinex borsasında var şu anda sadece. Uniswap'ta var ve Balancer'ın kendi borsasında var arkadaşlar. Arkadaşlar bu coin de kaliteli bir proje. Bu da ileri safhalarda önemli yerlere gelebilecek projelerden bir tanesi. Bunu Avalanche'le karşılaştırmak istiyorum. Şu anda altı yüz on sekiz milyon toplam arzı var şeklinde görünüyor. Avalanche'e bakalım, bir milyar adet. Avalanche'in fiyatını rahatlıkla geçebileceğini düşünüyorum ileri safhalarda. iki seksen sekiz Türk Lirası fiyatı var. Nektar'ın fiyatı bir nokta elli üç T L seviyelerinde. Fakat sadece Bitfinex borsasında var. Birkaç tane daha büyük borsaya girmesi gerekiyor bu fiyatlanmayı yapabilmesi için. Arkadaşlar şimdi videomuzun asıl konusuna geçelim hemen hızlıca. Arkadaşlar boğa sezonunda sizin özellikle dikkat etmeniz gereken noktalar var. Arkadaşlar Litecoin'i açalım. Litecoin'i hemen açıyoruz. Arkadaşlar şu anda Litecoin dört yüz yirmi bir Türk Lirası seviyesinde. Litecoin iki bin on yedinin sonunda, yani boğa sezonu yaklaşırken Bitcoin rekor kırdığı zamanlarda, bundan üç sene öncesinde Litecoin'in fiyatı üç yüz T L seviyelerindeydi ve Litecoin yavaş yavaş üç yüz on üç yüz yirmi derken bir anda bir buçuk bin beş yüz T L seviyelerine kadar çıkmıştı. Ve çok kişiyi terste bıraktı arkadaşlar. O zaman boğa piyasasında birçok yatırımcı acemi olduğundan dolayı birçok yatırımcının parası eridi neredeyse. Hala da daha o seviyelere gelmeyi gerçekleştiremedi hiç bu coin neredeyse. Bu tabi eski coinlerden bahsediyorum. Litecoin gibi, X R P gibi, Ethereum gibi bu coinlerden bahsediyorum. Bir daha o seviyeleri yakalayamadılar. Şu anda da hala yakalayamadılar o seviyeleri. Şuradan hemen grafiğimizi açtığımız zaman şu, şurası boğa piyasası fiyatı arkadaşlar. iki bin üç yüz kırk üç T L. Tabi o zamanlar bu fiyat bin altı yüz T L seviyelerine denk geliyordu. Dolar kurundan dolayı bu şekilde gösteriyor. Arkadaşlar baktığımız zaman şu seviyelerde şimdi Litecoin'i dört yüz dört T L seviyelerinde birçok kişi almaya başlamıştı Türkiye'den.
Bitcoin altınsa Litecoin gümüş şeklinde bir sloganları vardı. Ve fiyatlanmaya başladı Litecoin. Şu seviyelere geldiği takdirde çoğu kişi almaya devam etti ve baktılar coin yükseliyor boğa piyasasında. Daha fazla almaya başladılar. Daha fazla almaya başladılar. Şu zirve noktasına geldiğinde birçok kişi artık hiç inmeyecek gibi yukarı gittiği için coin'e all-in girmeye başladı. Artık sürekli coin almaya başladılar. Fakat gördüğünüz gibi bir anda fiyat aşağı doğru bir pik yaptı ve sonrasında ikinci tepe noktasını oluşturdu bin altı yüzde seviyelerini beklediği için satmadı ve buradan aşağı doğru inerek iki yüz otuz dokuz T L seviyesine kadar geldi. Daha sonrasında bir dokuz yüz T L, bin T L seviyelerini gördü halving zamanında, fakat sonrasında bir daha o fiyatlara çıkamadı. Yani burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, boğa piyasasında çoğunuz bu yanlışları yapıyorsunuz. Şimdi mesela X R P aldınız diyelim. X R P şu anda iki T L. X R P üç T L olduğunda çoğu arkadaşımız satıyor. Tekrar düştüğü zaman alırım diye. Fakat bu coin düşmezse ne olacak arkadaşlar? Yani mesela bu coin'i sen iki T L'den aldın, tamam güzel. iki T L'den aldıktan sonra dört T L oldu. iki kat oldu. Normalde kar cepte güzel, evet doğru. Fakat buna iki T L'de aldıysan iki buçuk T L'de stop koyup zirve noktasını bekleyebilirsin. Yani zaten sıfır nokta elli kuruş kardasın arkadaşım. O yüzden yani tepe noktasını yakalaman lazım. X R P'yi şimdi iki T L'de aldın, dört T L'de sattın. Daha sonra düşünce geri alırım diye dört T L'den bir gecede sekiz T L, daha sonrasında on altı T L, yirmi beş otuz T L seviyelerine çıktığında sen düşünce alırım şeklinde bekleyeceksin, bekleyeceksin. Düşmüyor ha bu. Demek ki yirmi beş otuz T L seviyelerine geldi diye düşüneceksin. yirmi beş otuz T L seviyesinden daha yukarı gider diye düşünüp yirmi beş otuzda girişi yaptığın anda bir anda fiyat öyle bir aşağı doğru iner ki senin elindeki paran on katı değer kaybeder bir anda. Ne olduğunu bile anlayamazsın. Yani önemli olan iki T L'den alıp yirmi T L'den satmak. Yani yirmi T L'den alıp kırk T L'den satma değil. iki T L'den alıp yirmi T L'den satmak. Bu yüzden de bir coin iki x yaptığı zaman stop coin. Mesela iki T L'den aldınız, dört T L'de iki x yaptı. üç T L'ye stop koy mesela. Zaten yüzde elli kar ediyorsun. Yani dört T L'den çok yakına stop koyarsan stopunun patlama ihtimali var. Fakat sen üç dolar üç T L'ye stop koyarsan ve bu fiyat dörtten sonra altı, sekiz, on şeklinde giderse sen için rahat beklersin. Çünkü üç T L'ye düşse bile zaten karlı satış yapacaksın yüzde elli. O yüzden için rahat takip edersin ve zirve noktası, yani zirveyi tam yakalayamasan bile on beş T L mesela benim için yeterli, yedi katı yapmış şeklinde düşündüğün zaman bu coin'i elinden çıkarabilirsin. İlle tepeyi yakalayacaksın diye bir şey yok. Ya da mesela on beş T L'ye çıktı fiyat, on iki T L'ye stopunu çekersin yukarı doğru ve fiyatın daha da tepe noktalarına gitmesini bekleyebilirsin. Yani bu şekilde özellikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Boğa sezonunda, geçtiğimiz boğa sezonunda birçok kişi bu coinleri aldı.
Ve daha sonra iki x yapınca sattı. Daha sonrasında ise düşer diye bekledi, düşmedi. Yukarı doğru gidiyor coinler, baktı piyasa uçuyor. Yukarı doğru hepsi on x yaptı neredeyse. Ve çoğu artık dayanamayıp düşeceğini tahmin etmeyip yukarı noktadan, en tepe noktadan aldı ve iki x kar ettiyse on x zarar etti. Yani o yüzden özellikle tepeyi yakalamanız lazım. Bir coin iki x yaptığı zaman çıkmamanız lazım. Stop koyup bekleyebilirsiniz. Yani iki x yaptı, sen yüzde elli artışına stop koy mesela. Rahat beklersin hiç yoktan beklerken. Stopunu da koyarken mesela özellikle dikkat et. Şuradan stop limitini açtığım zaman mesela ben X R P'yi aldım sıfır nokta yirmi dokuz sentten. X R P çıktı sıfır nokta kırk sente. Ben mesela sıfır nokta otuz beş sente stop koydum. Stopunu koyduktan sonra şu kısımda limit kısmı satışı kaçtan yapacağı kısmı. Yani fiyat sıfır nokta otuz beşe geldiği zaman kaçtan satayım senin coin'ini diyor. Ben de sıfır nokta otuz dört diyorum. nokta otuz dörtten sat diyorum. Yani bu şekilde biraz esnek aralık bırakın ki çok sert bir inişte alttaki sizin fiyatınızdan satabilsin. Şimdi sıfır nokta otuz beş dolara stop koyup da sıfır nokta otuz dört doksana sat koyarsanız bu aralığı es geçebilir. Yani bu sizin stopunuzu es geçebilir fiyat çok aşırı sert indiğinden dolayı. O yüzden aralığı da biraz geniş bırakın. Yani burayı mesela sıfır nokta otuz altı koyuyorsan şurayı sıfır nokta otuz beş koy. Bu tabi X R P için geçerli. Mesela Ethereum'da diyelim ki ya da E O S'ta diyelim mesela, şuradan stop'u da bu arada hızlıca göstermiş olayım sizlere. Stop'un mesela üç sıfır üç diyelim ki E O S beş dolar oldu. Ben dört dolara stop koyuyorum. Şuraya da üç nokta doksan pardon üç nokta doksan Tether'e şu şekilde stop limitimi koyarım. dört dolara fiyat düştüğü zaman üç doksandan satar. Yani biraz aralık bırakırım ki bu şekilde rahat satış olsun. Çünkü bakın aralıklara üç sıfır beş yirmi dört, üç sıfır beş on altı. Şurayı çok sert bir şekilde aşağı buy kısmını çok sert bir şekilde kapatırsa, yani çok sert bir fiyat düşüşünde aşağıya bir anda iniş olur. O yüzden sizin stopu es geçebilir. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Videomuzu da çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalımıza yeni eklenen bir özellikten bahsetmiştim, katıl butonundan. Size şimdiden çok teşekkür ederim. Katıl butonundan da katılan birçok arkadaşımız oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sayfamıza destek için. Arkadaşlar hepiniz sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.